Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Gündem Fenerbahçe ve her hafta olduğu gibi Senad Ok'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Merhaba kardeşim, hoş bulduk.
Hafta sonu çok güzel bir maç izledik. Fenerbahçe kendi sahasında Karagümrük'ü beş dört mağlup etti. dokuz gollü bir maç izledik. Bu karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ee, şimdi bildiğim kadarıyla sen farklı bir takımı tutuyorsun. Fenerbahçeli değilsin diye biliyorum, doğru mu?
Evet.
Buna rağmen çok güzel bir maç izledik diyorsun. Şimdi bu çok önemli bir şey. Soruyu sorarken attığım bu pas. Ee, <clears throat> dolayısıyla bunu yakalayabilmek çok değerli Fenerbahçe. Şimdi kazanmak, kaybetmek, yenen dört gol vesaire bunları konuşuruz ama e, bu senin söylediğin detay e, farklı takım taraftarlarının bile artık Fenerbahçe'yi beğeniyor olması ya da maçtan keyif alıyor olması çok değerli ve bunu bu kadar kısa sürede yaratmak müthiş bir olay. O yüzden hep işte söylüyorduk büyük takım, büyük hoca e, vesaire hep baştan beri ve Jorge Jesus geldiğinde hatta demiştik. İsmail Hoca her ne kadar başarılı olsa da Jorge Jesus daha doğru tercih diye. E, buradan bir giriş yapalım. Şimdi şöyle bir şey var. Pirlo'nun açıklamasına baktığımızda Pirlo diyor ki yani ben, <laughs> ki Pirlo yani söyleyen de yani dört gol atıp maç kaybeden takım ben görmedim diyor yani. Hani bu bunu herhangi bir teknik direktörün söylemesi çok değerli olmasının da Pirlo'nun söylüyor olması ayrıca değerli. Buradan ne, nereye geleceğim? Buradan da Fenerbahçe'nin ne kadar güçlü, ne kadar dirayetli, özgüveni ne kadar yüksek olduğu ve artık pes etmeyen bir takım hüviyetine büründüğünü anlatmaya çalışıyorum. Ben iki bin dört yılından bu yana gazeteci olarak Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Birçok maçını yüzde doksanını statta izledim herhalde, içeride dışarıda. Şimdi bu Kadıköy ruhu diye bir şey var. Vardı. Bu derbilerde, Galatasaray derbilerinde de çok fazla ortaya çıkıyordu. Bazen mesela Galatasaray iyi oynardı. Birden ne olduğunu anlamadan Fenerbahçe kazanıyordu. Birçok maç, hani aklıma Galatasaray derbisi geldi diye söylüyorum. Birçok maçta benzer şekilde ya rakip takım tam kazanacağım diyor. beş dakikada maç dönüyor. Bunun geri geldiğini görüyorum. Ve bu geri gelirken şu çok önemli. Takım iyi oynuyor. Etkili oynuyor, baskılı oynuyor. Daum, Aragones, Aykut Hoca, Ersun Hoca. Ersun Hoca da benzer bir oyun tarzı vardı ama tek kulvarda gidiyordu Ersun Hoca. Jesus gibi iki kulvarda gitmiyordu. Şampiyon olduğu dönemi söylüyorum. Jesus'un önceki Zico. Müthiş başarılar var ama daha çok Alex'in etrafında dönen, pas oyununu iyi uygulayan bir takım vardı. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum Fenerbahçe'de. Özetle bunu anlatmaya çalışıyorum. Hem bu kadar tempolu, hem iki kulvarda giden, hem tek oyuncuya bağımlı olmayan bir teknik direktör takımı ve bunun yanı sıra ee, bu ma- hani bu maç gol yedi, çok gol yedi ama bir yandan savunma önlemi de alıp hücumu da ee, çok çok iyi yapmaya çalışan bir takım ben hatırlamıyorum. Bizden önceki jenerasyonlar varsa kırk yaşından büyük abilerimiz, hani onları anlatsın ama o dönemde başka bir futbol oynuyordu. Dolayısıyla bu, bu dönem acayip bir dönem. Ben bu yüzden çok heyecanlanıyorum Jesus'un yarattığı bu takımla alakalı ve kısa süre içinde bunu yaratıyor olması çok değerli. Ben her zaman az gol yiyenin şampiyon olacağını düşünüyorum ki istatistikler de bunu söylüyor. Zaman zaman bu tip maçlar olur ama bu maçı iyi okumak lazım. altmış sekiz saat arayla çıktı diğer maça Fenerbahçe.
Yani e, Larnaca maçından altmış sekiz saat sonra çıktı ve sadece üç oyuncu değiştirebilirdi. E, en azından yedi sekiz oyuncu gibi bir değişiklik yapabilseydi bence bu dört gol de yemezdi. Ama öte yandan tabii Karagümrük'ü tebrik edelim. İyi analiz etmişler. Ellerinden geleni yaptılar. Dolayısıyla son cümlem, bu maç bize gösterdi ki Fenerbahçe son beş dakikaya bir sıfır geride girse dahi doksan dakika iki bir geride Fenerbahçe. Artı beş kalktı. Taraftar o stadı terk etmez. Çünkü iki ikiyi de bulabiliriz, üç ikiyi de bulabiliriz düşüncesi artık Fenerbahçe taraftarında hakim. Maçtan böyle bir genel değerlendirme yaptım.
Biraz değindik ama bunun üstünü çizmek gerekiyor bence. Jorge Jesus'un varlığı hissediliyor takımda.
Hı hı.
Yıllar önce herhangi bir maçı bir sıfır kazanmaktansa beş dört kazanmayı tercih ederim minvalinde bir açıklaması da varmış Jorge Jesus'un.
Hı hı.
Hocanın bu felsefesi hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ama şu da var. Jorge Jesus şunu söyledi. İki defa söyledi. Bunu da es geçmeyelim. Tabii beş dört olması sonuçta kazan, kazanıyorsan yenen dört golün bir esprisi yok. Ve artı sana e, heyecan da veriyor. İzleyenlere heyecan da veriyor ve doğal olarak futbolu da seven, yani, e, futboldan keyif almaya çalışan da bir isim e, Jorge Jesus. Bunu çok net görüyoruz oynattığı oyunla da alakalı. Ama şunu es geçmeyelim. Jorge Jesus iki defa şunu söyledi. Fenerbahçe kolay gol yemeyecek dedi. Bak hem ilk Dinamo Kiev maçında hem de yakın zamanda söyledi. Fener, yani bunu ben ısrarla söylüyorum.
Ümraniye maçından sonra söyledi galiba.
Galiba. Israrla söylüyorum. Fenerbahçe kolay gol yemeyecek ifadesi üzerinden gitmek lazım. E dört gol yedi mi? Yedi. Söylüyorum sebeplerini. Arao yok. Ferdi yok. Fenerbahçe'de büyük ihtimalle düşünüyorum. Arao, Ferdi dışında ee, hani alternatifi olmayan oyuncu var mı? Yok. Yani bakıyorsun mesela bu belki biraz da Valencia olabilir. Özetle her oyuncunun yerine birini koyabiliyorsun. Hemen hemen. Valencia yerine Atilla diyorum. Değiştiriyorum onu. Atilla, Arao ve Ferdi. Bu üç oyuncunun e, yerini doldurmak kolay değil. Şimdi Arao ile Ferdi'nin olmaması çok net şekilde iki temel sebebi e, sonucu oldu. Biri boşluklar. Fenerbahçe hiç böyle boşluk bırakmıyordu. Arao ve Ferdi kapatıyordu bunları. Gerek sezgileriyle, gerek uyumlarıyla, gerek e, defansif anlayışla, gerek çabukluklarıyla. Yani illa fiziksel değil, zeka anlamında da söylüyorum. Onlar olmayınca birden orta sahada zayıfladı, kanatlar da zayıfladı, kademeler zayıfladı. Ve dolayısıyla bunu iyi değerlendirdi. Dolayısıyla bu dört golün temel sebebi, yani normal Fenerbahçe, ideal Fenerbahçe kadrosu çıksın. Bu kadar arka arkaya iki maç oynanmış olsa, altmış sekiz saat değil de atıyorum normal dört beş gün dinlenme şansı olsaydı e, ve eksik olma. Ben dört gol yiyeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Yani bu dört golü o şekilde okumak e, lazım. Ben bir daha da e, açıkçası ben normal şartlarda böyle e, İç sahada en azından bu kadar gol yiyeceğini e, düşünmüyorum. Normal şartlar dediğim gibi hani altmış sekiz saat arayla maça çıkar. Hiç oyuncu değiştiremez falan. Onlar farklı sıra dışı numara. Normal koşullarda Fenerbahçe kolay kolay dört gol yemez. Yediği dört golle normal koşullar yoktu. Az önce gerekçeni saymaya çalıştığım sebepler.
Fenerbahçe'de Perez, Arao, Mert Hakan ve Joshua King'in durumları merak ediliyor.
Hı hı.
Bu dört oyuncunun son durumu. Bu isimlerden en erken dönecek olanlar kim?
Şimdi e, yayına girmeden önce sordum. En azından e, onunla alakalı merak ettiğimiz. Şimdi en erken King dönüyor. Bir kere King, e, Arao, Mert Hakan ve Perez. Bir kere Larnaca maçında yoklar. O ayrı. Ama ondan sonra King'in en erken, sonra Arao'nun, sonra Perez'in, e, en sonunda Mert Hakan Yandaş'ın döneceğini varsayıyoruz. Ya varsaymak, aldığım bilgiyi söylüyorum. Varsaymak doğru bir ifade değil. Mert Hakan Yandaş'ın da üç hafta gibi bir süresi var. üç dört hafta artık buradan hani diğer oyuncularla ilgili süreleri izleyicilerimiz yorumlayabilir. Ee, ama en erken King dönüyor. En son şey Mert Hakan Yandaş dönüyor.
Karagümrük maçında Altay Bayındır'a bir tepki vardı. Ee, Sarı lacivertlerin dördüncü golünden sonra bir tepki geldi. Ondan sonra destek de geldi. Tribünler de biraz karışıktı. Altay'da bir form düşüklüğü olduğunu düşünüyor musun abi? Ve sence gelen tepkiler abartılı mı?
Form düşüklüğüne de formu yok. Altay'ın bir formu yok hani. Bir formu olmadığı için hani maalesef bunu söylüyorum. Hani, e, şimdi şöyle bir şey var. Altay'ı böyle yakından görmen, hani gören abi acayip bir fizik var adamda. Müthiş bir kaleci fiziği var. Yani gerçekten kaleci olmak için yaratılmış bir fiziği var adamın yani. Ee, kurtardığı maçlar var işte. Hep söylüyoruz, Hatay maçı vardı Boupendza'nın oynadığı dönemde. Yine kurtardığı bazı maçlar bu sene önce ama bu sene alakalı bir form durumu yok Altay'ın. Sıfır form yani, sıfır. Hani üç birim olsa iki bir birime düşse diyeceğim ki bir düşüş, düşüş var. Yani sıfır birim olduğu için sıfırdan hani bir düşüş olmuyor. Bu yüzden Altay neden bu form düşüklüğünü yaşıyor? Bir kere bunun temeline inmek lazım. Bir, bence kendine çok güveniyor. İki, bu hani kendi şahsi özgüveni dışında alternatifsiz. Nasıl olsa ben Larnaka'da da oynayacağım, Rennes'de oynayacağım, Beşiktaş'ta da oynayacağım. Orada forma benim diyor. Dolayısıyla bunu Sayın Jorge Jesus'un çözmesi lazım. Bu böyle hani olmaz. Niye? Benim formülüm ne? İyi başkan, iyi hoca, iyi golcü, iyi kaleci. İyi başkan var. Artık tecrübelendi. İyi hocayı zaten söylemiyoruz. Golcü Valencia mı dersin, Pedro mu dersin, Batshuayi mi? İyi golcülerin de var. Ama şu an iyi kalecin yok. Bu iyi kaleci olmadan Fenerbahçe şampiyon olamaz. Bu açık ve net yani. Sen istedi, istersen altı beş yen, beş dört yen rakibini. Ee, protestolarla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Ben gerçekten maç için, şimdi ben hani insanlar on yedi, on sekiz, yirmi yaşında genç insanlar. Tabii ki yapmamaları lazım ama maalesef bu sosyal medya etkisiyle biraz e, daha çabuk insanlar reaksiyon verebilir hale geldi.
Maç içinde ben protestonun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama artı şu da var. Açık net söyleyeyim. Şu da var. Geçen seneki Fenerbahçe olsa çok daha fazla protesto edilirdi Altay. Bak açık net sana söylüyorum. Biz burada ekranda seyrettik. Ben duyamadım bile protestoyu yani. Hatta bir yere destek verenler de oldu diye ben duydum. Hatta programda onu söyledim. Jorge Jesus'un varlığı o protestoların sayı, e, şeyini de e, etkisini de aza, e, düşürüyor. Bu yüzden hani protesto var mı var, maç içinde olmaması lazım mı? Lazım. Burada hemfikiriz. Ama Jorge Jesus olmasa çok daha sert ve ağır protestolar olabilir Altay'a. Bu yüzden Altay için bir şans mevcut durum. Acilen toparlanması lazım. Ve toparlanacak da e, bence artık seviyede ve tecrübede. Eğer toparlanamıyorsa da bu da ayıp bir şey değil yani. Kendini iyi hissetmiyorsa hocam ben kendimi iyi hissetmiyorum, birkaç maç dinlenmek istiyorum diyebilir. Bu olabilir yani. Hani kendini olabilir, insan özgüveni kaybolabilir, anlık problem yaşayabilirsin, kendini iyi hissetmeyebilirsin. Ya hocam ben birkaç maç dinlensem nasıl olur diyebilirsin ya. Bu, bu dediğim gibi sonuçta hani sen kendini geç, takıma olumsuz yansıyor. Takımı yakıyorsun. Kaç maçı, Dinamo Kiev maçı olsun, bu maç olsun. En kritik maçlarda golleri yedi yani. Trabzon maçı olsun geçen sene. Özetle tabii ki e, şey davran davranmamız gerekiyor. Empati kurarak davranmamız gerekiyor ama Volkan Demirel'in nasıl protestolara şahit olduğunu ben hatırlıyorum. Gitti insanlar, taraftarlar jöle getirdiler Samandıra'ya. Gitti jöle sür falan. Ne ağır protestolar yani. Neler neler yani. Dünyanın birçok yerinde protesto oluyor. Bak dünyanın birçok yerinde oluyor. Dün Szczesny yedi işte iki gol. Hatalı goller bence. O da protesto Twitter'da. Millet neler yazıyor yani İtalyanlar.
Cristiano Ronaldo Real Madrid'de yuhlandı yani.
Ya abi bu böyle. Şimdi şöyle bir şey. Ya bu işi yapıp da bak maç içinde protesto kesinlikle ben hani ama bu işi yapıp da ben protesto edilmeyeyim diye bir şey yok abi. O zaman yani bizim mesleğimiz de böyle. Bir şey söylüyorsun, yazıyorsun. Ya böyle yorum, böyle haber mi olur falan. İki ay sonra doğru çıkıyor belki. Üç ay sonra, bir sene sonra doğru çıkıyor. Şimdi Mesut Özil'le ilgili haber yaptım. Benzer Salih Uçan'la alakalı Ersun Yanal dedim düşünmüyor, kiralık gönderilsin, neler neler. Bir sene sonra çıktı. Ya sonuçta bazı mesleklerin böyle dezavantajları var. Hem popüler olacaksın, hem Fenerbahçe kaptanı olacaksın, hem hatalı gol yiyeceksin. Hayat yani maalesef kolay değil yani kimse için. Özellikle gözünde olan insanlar için.
Fenerbahçe'de Batshuayi aldığı süreye oranla e, son derece iyi bir performans sergiledi. Buradan iki soru soracağım abi. Birincisi Batshuayi e, ideal on birde olur mu? İkincisi Fenerbahçe'nin bu sezon ideal bir on bir olur mu?
Fenerbahçe'nin ideal on birindeki golcüsü Joao Pedro. Bir, bunu netleştirelim. Valencia Joao Pedro. Batshuayi destek oyuncusu ve Batshuayi rakibe göre e, oynatabileceğim bir oyuncu. Şimdi Batshuayi kaç gol attı? İşte girdi Kiev'e attı, şey son maçta attı. Golleri var. Valla Batshuayi konusunda en rahat konuşacak isimlerden biri şahsen benim. Ben geçen sene en kötü olduğu dönem gerek arkadaşlarımla sohbetlerimi gerek programlarda Batshuayi'nin iyi oyuncu olduğunu, Batshuayi'nin yanlış kullanıldığını, yanlış konumlandırıldığını söylemeye çalıştım ve nitekim böyle oldu.
Yardımcı Oscar, hani olur ya Oscar ödülü, yardımcı oyuncu Oscar'ı mesela kime gider? Yardımcı oyuncu Oscar'ı Fenerbahçe şampiyon olursa Batshuayi'ye gidecek. Oscar'ı Jesus alacak ya da belki Valencia alacak ya da oyuncu olarak saha içinden senin Valencia alacak belki, Joao Pedro olacak, Willian Arao olacak belki, bilemiyorum. Atilla olabilir.
Crespo.
Crespo olabilir bak. Ama yardımcı oyuncu Oscar'ı büyük ihtimalle Batshuayi'ye gidecek. Niye? Girdi beş dakikada attı. üç puan. Girdi Kiev'e attı üç puan. Girdi attı üç puan. Yorgunken karar verme mekanizması iyi çalışmaz. İnsanlar kendinden bilsinler bunu. Git Ajax'a Şampiyonlar Ligi'ne gel, içeride derbi oyna, git Sporting'e gel, içeride başka maç oyna. Dayanamaz ki yani. Batshuayi değil, makine alsan makine koysan makine dayanamaz yani. Mental olarak, fiziksel olarak. O yüzden Batshuayi'yi çok iyi konumlandırdı. Bak nasıl iyi, bak büyük hoca işte Batshuayi de getiriyor. Başka hoca olsa Batshuayi'yi alamazsın biliyorsun değil mi? Tepkilerden alamazsın. Bak Jesus, evet Jesus'un işte burada da katkısı var yani.
Hele transferin son gününde.
Ben, ben istedim dedi. Hoş istedi. Niye daha önce alınmadı? O da ayrı konu. Başka zaman konuşuruz.
Son olarak Fenerbahçe'nin önünde iki deplasman var. Larnaca ve Ankaragücü. Bu iki maç öncesinde Fenerbahçe'de son gelişmeler neler?
Ya aslında genel olarak özetledik. Altay'ın bir form düşüklüğü var. Sakatları da e, söyledik. E, bu Larnaca maçında Batshuayi'nin bir gribal durumu var ama oynamamasına, oy, oynamasına engel bir durum olmadığını söyleyelim. Ben Batshuayi'nin bu yüzden on birde olmasını bekliyorum. Ama genel çerçeve e, işte sakatlar ama şey güzel ya hani ben geçen Twitter'da şey yazdım. E, dedim ki işte bu yenen iki gol, iki sıfır, iki tane gol attı ya Karagümrük dedim. Arao ve Ferdi'nin yokluğuyla alakalı sıkıntı dedim. Hemen ortaya çıkıyor falan. Bir altına yazmış e, arkadaşların. Abi böyle daha iyi, daha heyecanlı oluyor. Yani gol yiyelim daha heyecanlı maç olsun. Bak bu, bu çok önemli bir şey. Bu çok enteresan. Bu, bu psikolojiye bürünmesi çok olumlu, olumlu anlamda söylüyorum bunu. Eskiden eyvah gol yedik. Tüh. Nasıl bu gol yedik? Böyle gol yenir mi? Bak maç gidiyor. Geçen maçta böyle oldu. Abi kafan rahatsa, takımına güveniyorsan, ayaklarını sağlam yere basıyorsa bu işten de keyif alıyorsun. Yani bu hocanın yaptığı, dediğim gibi Jesus'un yaptığı, hangi aydayız? on iki Ekim bugün. Yani Ekim ayına kadar yaptığı falan üniversitelerde falan test konusu olarak okutulmalı yani. Efendim Kasım'da siz gerçek Fenerbahçe'yi görün diye biz yıllarca açıklama olarak okuduk yani. Kasım gelmeden gerçek Fenerbahçe'yi gördük. Eylül'de gördük. Ağustos sonunda gördük neredeyse hani. Biraz daha transferler erken gelse. Neyse. Fenerbahçe'nin özeti yolu açık. İnşallah da Jesus'la devam eder Fenerbahçe. Türk futbolu için büyük kazanım olur.
Abi hem keyifli sohbet hem de verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Yarınki maçta Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Haftaya görüşmek üzere.
Başarılar diliyoruz Fenerbahçe'ye. Görüşürüz.